Beslenmede olumsuz olarak niyetler yüklediğimizde, işte gıdalar ben yediğimde yağ dönüşür diye düşünüyor olabiliriz. Ama aslında gıdalar sadece yağ dönüşmemektedir.
Kesinlikle. Yağa da dönüşebilir. Bu aslında olumsuz, kötü bir niyet değil. Vücudumuzun yağa da ihtiyacı var. Bu anlamda biz yağa dönüşür diyerek aslında kiloya dönüşür, bedeni kötü gösterir, ideal bedenden uzaklaşmaya sebep olur anlamında bir yağa dönüşürden bahsediyoruz. Ama hayır, yağa dönüşmesi aslında olumsuz bir niyet gibi olsa da olumludur da. Çünkü vücudun yağa da ihtiyacı var. Ama burada en önemlisi nötr bakacak olursak bu duruma, nötr bir niyet olarak yaklaşacak olursak, bu aldığımız yiyecek, tükettiğimiz yiyecek yağ dönüşürden ziyade enerji verir. Vücudun enerji ihtiyacını karşılar diyebiliriz.
Veya direkt olumlu bir şekilde yediğim bu gıdalar benim kasa dönüşmemi sağlayacak ve vücudumun daha sert, daha güçlü olmasını sağlayacak diyebiliriz.
Veya burada saça dönüşür, kasa dönüşür, tırnağıma dönüşür, vücudumun ihtiyacını karşılar, sağlıklı olmama sebep olur, başarıma sebep olur, eğitimimin daha iyi ilerlemesine sebep olur, derslerimdeki başarımı etkiler diyebiliriz. Birçok olumlu niyet yükleyebiliriz aslında böyle.
Yani hocam o zaman yediğimiz gıdalar bizim ailemizle oyun oynamamıza, onlarla vakit geçirmemize, gezmemize veya hatta onlarla gidip tatilde yüzmemize bile yardımcı olur.
Hareketli aktiviteler ya da hem fiziksel hem zihinsel anlamda besleyebilir, aktiviteler yapmamıza neden olur. Aslında beslenme her anlamda bizi etkiler. Biz olumsuz niyetlerle sadece olumsuz yönünü görüyoruz, o yönden bakıyoruz ve bedenimizi bu şekilde etkilemesine olanak sağlamış oluyoruz.
Yani aslında kötü düşünerek kötüyü mü çekmiş oluyoruz?
Evet, aslında bir bakımdan öyle baktığımızda. Yağa dönüşür deyip de tüketmezsem, tüketmemeye çalışırsam ya da bunu bilerek tüketirsem bedenimde böyle bir etkisini görmüş olurum. Ve aslında bu inançlarımı da etkiler. Gerçekten bu yediğimin yağa dönüştüğünü, bana kilo aldırdığını görürsem vücudumda o yiyeceğe karşı düşüncem de o yönde şekillenmiş olur. Ama bu yiyecek her ne olursa olsun, içeriği ne olursa olsun bir enerji kaynağı, vücudumun enerji ihtiyacını karşılar. Olumlu açıdan, olumlu niyetlerle bakacak olursak hayatımın birçok noktasına dönüşebilir. Başarıma dönüşür, ailemle ilişkilerime, arkadaşlık ilişkilerime daha güzel açıdan bakmamıza da sebep olur. Bu şekilde beslenmenin aslında bir ihtiyaç olduğunu, hayatımızdaki yerinin daha olumlu olduğunu,